Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Eğer yeniyseniz benim ismim Öznur. Bu videoda başlıktan da anlayacağınız üzere deneme konusundan bahsedeceğim. Kendi çözdüğüm, size çözmenizi tavsiye ettiğim ve mutlaka çözmeniz gereken denemeleri kolaylık sıralamasına göre, içerdiği konuya, işte sınava uygunluğuna göre sıralayıp anlatmaya çalıştım. Denemeleri sizin için yayın evlerine göre ayırdım ve ona göre işte o yayın evlerinden çözdüğüm denemeleri anlattım. Öncelikle 3-4-5'ten başlamak istiyorum. 3-4-5 benim sınava hazırlık sürecimde bana en çok faydası olan olduğunu düşündüğüm, yani öyle söyleyebilirim. Ve bence sınava en uygun yayın evlerinden bir tanesi. Ben bunun tyt genel denemelerini, ayt matematik denemesini, ayt fen denemesini ve tyt matematik denemesini çözdüm. Tyt genel denemesi bence sınava gayet uygundu. Türkçe sorularının uzunluğu, sosyal sorularının yorumlatma gücü ve fen bilgisinin hem bilgi hem de yorumlatma gücünü aynı anda barındırması ve matematik sorularının çok kaliteli olması bence sınava gayet uygundu. Zorluğunu şu şekilde sıralayabilirim, puanlayabilirim daha doğrusu. Kendi içinde de zorluk kolaylık olarak sıralamışlar zaten. 6 tane deneme vardı içinde ve işte gittikçe zorlaşıyordu. Özellikle geometri soruları çok zordu. Hani birinci denemesinde de son denemesinde de zordu. Hani çözülmesi çok kolay sorular değildi ama bunun dışında denemeyi genel olarak zorluk olarak 10 üzerinden puanlamam gerekirse ben buna 7, 6,5-7 verebilirim. ayt matematik denemesi. Bunun geometri soruları genel tyt denemesinin geometri sorularına göre tabii ki daha zordu. Genel olarak 3-4-5 geometride çok zorluyor. Aslında zor değil ama görmeniz, yorumlamanız birazcık zaman alıyor. Bu şekilde açıklayabilirim. İçinde geometri dışındaki diğer bölümlerinin zorluğu da sınava uygundu diyebilirim. Bunun zorluğunu 10 üzerinden 7-8 olarak puanlayabilirim. ayt fen denemesini çözdüm 3-4-5'in. Ben bunu sınava çok az bir zaman kala çözmüştüm ve bence çözdüğüm en iyi ayt fen denemelerinden bir tanesiydi. Hatta ilk 3'e bile girebilir. Denemeyi çözdükten sonra çok şey öğrendim. Bana çok şey kattı ve sınava gerçekten böyle dolu dolu girmemi sağladı diyebilirim. Hani sınava girmeden çok az bir süre önce çözmem, konuları tekrar etmem açısından da çok önemli oldu. Bence herkesin çözmesi gereken bir deneme. O yüzden bunu kesinlikle çözmenizi tavsiye ederim. Zorluğu da orta zor arası diyebilirim. Tyt matematik denemesini çözdüm. Bu da tyt genel matematik denemesi gibiydi. İçeriği fakat daha böyle yoğunlaştırılmış. Yani bölüm denemesi olduğu için tabii ki daha da matematik üzerine yoğunlaştırılmış ve soruları böyle daha düşünülmesi gereken zor sorulardı bence. Geometrisini yine zorlamışlar. Bunun zorluğuna ben 7-8 verebilirim. 3-4-5'in genel olarak zorluğu bu şekilde ama bence çok kolay olmaması ya da çok zor olmaması her açıdan daha iyi. Bir sonraki yayın evi Bilgi Sarmalı. Ben Bilgi Sarmalı'nın tyt fen denemesini çözdüm. Çözdüğüm en iyi fen denemeleri arasında yer alabilir. Öğreticiydi fakat yorumlatma gücü o kadar da fazla değildi. Hani şöyle söyleyebilirim. Soruları genelde insanların çok yanlış yaptığı konulardan seçilmiş gibiydi. Böyle karma, çok yanlış yaptırabilecek konuların toplamı gibiydi. Yine öğreticiydi. Zorluğunu da 6-7 olarak 10 üzerinden puanlayabilirim. tyt Türkçe denemesini ve tyt Sosyal denemesini de çözdüm bunun. Evet, tyt Türkçe denemesi sınava gayet uygundu. Paragrafların uzunluğu, dil bilgisinin az tutulması ve yorumlatma gücü gayet iyiydi. Zorluğu 7 verebilirim bunun zorluğuna. tyt Sosyal denemesine gelince o birazcık yorumlatma gücü olarak birazcık eksik olduğunu hatırlıyorum. Hız ve Rengin tyt Sosyal denemesini de çözmüştüm. Ondan birazdan bahsedeceğim. Ondan birazcık daha zor olduğunu hatırlıyorum ama yorumlatma gücü olarak biraz eksikti. Yani bilgi odaklı olduğunu hatırlıyorum. Şimdi Hız ve Reng'e geçelim. Hız ve Reng'in tyt Sosyal denemesini çözdüm. Açıkçası ben çok kolay buldum. Hani eğer ben bir temel atmak istiyorum, tyt Sosyalim çok da kuvvetli değil diyorsanız bundan başlamanızı öneririm. Çözümleri falan gayet iyiydi. Hız ve Rengin bir de tyt Fen denemesini çözdüm. tyt Fen denemesi genel olarak çok tyt Sosyal kadar kolay olmasa da çok da zor değildi. Böyle 5-6 verebilirim onun üzerinden zorluğuna. Çok lazım değil çözmeniz ama illa bir şey çözmek istiyorum. Hani bazı ana kaynaklar vardır. Bunları çözmeden sınava girmemeniz gerekir. Bunun yanında çözmeniz gereken yan kaynaklardan bir tanesi diye söyleyebilirim bunu. Şimdi acil yayınlarına geçelim. Acil matematik bildiğiniz üzere, yani isminden de anlaşılacağı üzere sadece matematik üzerine kaynaklar üretiyor. Ben bunun tyt, ayt denemelerini çözmüştüm. Reaksiyonla bir şeydi. Açıkçası çok zordu bence. Hani zor dediğim sınava uygunluğu birazcık abartmışlar. Gerçekten yorum gerektiren sorular içeriyor. Çözümleri çok güzel. Orada hoca çözdükten sonra aydınlanıyorsunuz. Ama birazcık can çekişiyorsunuz hani soruları çözerken. Yani oturayım da hemen çözeyim bitsin denemesi değil kesinlikle. Böyle bir emek, bir çaba gerektiriyor çözmek için. Ama tavsiye eder miyim? Ederim. Bu tarz zor soruları, bu tarz böyle emek harcatacak soruları da pekişmeniz açısından bence çözmeniz gerekiyor. Bunun bir de limit türev integral denemeleri vardı. Ben bunu hani tyt, ayt denemelerinden daha çok tavsiye ederim. Çünkü limit türev integrali bitiren, hani konuları tamamlayan her insanın bence çözmesi gereken denemelerden bir tanesi. Çok fazla şey kattı bana. Genel olarak limit türev integralin oturmasını sağlayan denemelerden bir tanesiydi. Şimdi ben Palme'nin genel tyt denemesini çözmüştüm. Bunu çok fazla beğendiğimi söyleyemem ama Türkçe soruları çok kaliteliydi. Ona değinmeden geçemeyeceğim. Bir de fen sorularının kaliteli olduğunu hatırlıyorum.
Onun dışında matematiğini çözmeseniz de olur açıkçası. Böyle hız katar size ve sınava uygunluğu açısından birazcık zor kaçabilir. Bunları çözdükten sonra sınav sorularını, yani çıkmış soruları çözdüğünüzde kek gibi gelecek, çok kolay gelecek. O açıdan çözebilirsiniz. Yayınımız Paraf Yayınları. Ben bunun tyt genel denemesini, ayt fizik denemesini ve ayt fen denemesini çözdüm. Hepsi çok güzeldi. Sınava çok uygundu. Tyt genel denemesini sınava çok az bir zaman kala çözmüştüm. Gerçekten faydası olmuştu. ayt fizik denemesi bir tık orta kolay zorlukta diyebilirim ama sınava uygundu. Hani yorumlatma açısından. Bunu ayrıca not etmişim. Türkçeden hız ve rengin denemelerini çözdüm tyt. Bunun bana çok faydası oldu. Çünkü gittikçe böyle zorlaşıyordu. Mavi denemeler vardı. Sonra yeşil denemeler falan vardı. Gittikçe zorlaşması açıkçası güzeldi. Türkçe deneme netlerimin yükselmesine çok büyük katkısı olduğunu söyleyebilirim. Fen bilimlerinin tyt, ayt denemelerini aldım. Bunu almasam da olurdu. Hani çok almanıza gerek olmayan bir deneme. Bakın bunları da söylüyorum. Matematik kesinlikle sınava uygun değildi. Türkçe soruları iyi sayılabilirdi. Fen soruları zorlayıcı olduğunu hatırlıyorum. Onun dışında hani almasanız da olur denemesi. Nitelik yayınlarına geçelim. tyt, ayt fen denemesini çözdüm. Bu benim sınava hazırlık sürecinde çözdüğüm, yani 3, 4, 5'i de söyledim ama bu bence benim çözdüğüm en iyi fen denemesiydi. Hani ayt, TYT'nin böyle çıkması muhtemel en zor konularının, en zor demeyeyim de hani orta zorlukta da vardı, kolay da vardı, zor da vardı. Çok eşit ve güzel dağıtılmıştı. Kesinlikle çözülmesi gereken bir deneme olduğunu düşünüyorum. Son zamanlarda herkesin elinde hatta bu vardı. Bunu çözmeye çalışıyordu MF'ciler. Bunu kesinlikle çözmenizi tavsiye ederim. Size büyük katkıları olacağını düşünüyorum. tyt açısından değil, daha çok ayt açısından bana katkısı oldu. Ama hani bunu çözmeseydim mutlaka birkaç net düşük yapardım. O kadar net söylüyorum. Bunu kesinlikle alın, çözün. Son olarak da Aydın Yayınları ile devam etmek istiyorum. Aydın Yayınları genel olarak çok zor bir yayın evi bence. Hani çözmesi zaman, emek istiyor. Ben bunun onlu fasikül denemelerini, ayt kimya denemelerini ve ayt matematik denemelerini çözmüştüm. ayt kimya denemesi sınava son 3-4 ay kala herkesin elinde olan bir denemeydi. Çünkü soruları çok kaliteliydi. Hani sınavda karşınıza çıkabilecek böyle en mantıklı diyeyim, zor kolay orta demeyeyim, en mantıklı soruları içeren denemeydi bence kimya açısından. Matematik denemeleri açıkçası çok zordu bence. Hani sınava az bir zaman kala çözmenizi tavsiye etmem. Şu sıralarda çözseniz iyi olabilir. Çünkü içindeki zor soruları çözebildikçe kolay soruları daha hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ben bir de onlu fasikül denemesini çözmüştüm. Bu deneme açıkçası içinden böyle 2-3 tanesini falan çözmüştüm. Çok kaliteli bir deneme. Fakat yine zor. Aydın Yayınları'nın standartlarında bir deneme.
O yüzden hani bunu da son zamanlarda çözmemenizi tavsiye ederim. Ama içindeki işte fen ve matematik soruları gerçekten çok kaliteli sorulardı. Benim bu videoda size söyleyeceğim denemeler bu şekilde. Bana bir sorunuz olursa aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.